İyi geceler öpücüğü. Kimle mesajlaşıyorsun lan sen? Yatsana geri
Canım kalk, sabah oldu.
Ya beş dakika daha.
Kalk. Kalk.
Kalk geri zekalı.
Sırma saçında kene var tutun. Orospu saçında kene var.
Saçında kene vardı geri zekalı.
İsmail abi. Oğlum ne yaptın? Ne yapayım ya? Sen ne yaptın?
Merhaba. Yaşın kaç?
on yedi.
Hı, hiç göstermiyorsun.
Neyi göstereceğim ya? Sapık mısın?
Amına.
Aşkım face şifren ne?
Başak aşkım. Başak kim ya? Aşkım Başak benim burcum.
Burcu kim?
Amına soktum. Hocam, efendim evladım. Hocam Twitter'da unfollow yemek orucu bozar mı?
Kapıyı aç. Aferin sana. Aferin.
Vine kullanım kursu için nereye başvuruyoruz?
Şuraya.